Merhabalar, Namişce kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vişneli tart yapacağım. Tadı damağınızda kalacak harika bir tarifle karşınızdayım. Dilerseniz şimdi vişneli tartımızı yapmaya geçelim. İlk önce malzemeleri tanıtayım sizlere. Oda sıcaklığında yumuşamış iki yüz gram margarinimiz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı toz şekerimiz, bir yumurtamız, iki yemek kaşığı yoğurdumuz ve bir paket vanilyamız. Aldığı kadar un diye belirttim. Çünkü her unun kalitesi farklı olduğu için e, tam ölçü veremiyorum. Şu an bu kabımın içinde beş su bardağı un var. Yoğurma aşamasında e, ben size belirtirim ne kadar kullandığımı yine. Ve vişneli sosumuza geçersek e, sosu için iki su bardağı vişne ben dondurucudan çıkarttım ve çekirdeklerini ayıkladım. Muhakkak siz de ayıklayın çekirdeklerini. iki su bardağı vişne dedim. bir yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday hiç fark etmez. Şu an benim kullandığım mısır nişastası ve bir su bardağı toz şeker ve bir çay kaşığı da tereyağı. İlk önce tartımızı vişneli sosumuzu yaparak başlıyoruz. Onun dinlenmesi ve soğuması önemli çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımıza koyduk vişnemizi, altını yakıyoruz. Kısık ateşte pişireceğiz vişnemizi. Bir su bardağı toz şekerimiz vardı. Onu ekliyoruz. Şu an pişirmeye bıraktım. Bir beş dakika kaynatalım. Kaynamaya başladıktan sonra da tereyağımız var. Bir çay kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Daha parlak bir görünüm elde ediliyor. Bir de köpüklenmesini de e, engelliyor tereyağı, bilginize. Tadı bozulur mu diye tereddüt yaşamayın. Asla tadında hiçbir e, bozukluk, hani bir tereyağı tadı vesaire gelmiyor. Defalarca denedim. Bunu reçelini yaparken de, vişneli tartını yaparken de denedim. Yani hiçbir şekilde yiyenlerden şikayet almadım. Evet arkadaşlar, şimdi kaynamaya başladı vişnemiz. İçine bir çay kaşığı tereyağımızı da ekliyoruz. Ve bir kere daha karıştıralım. Bu şekilde bir on dakikada altı kısık bir şekilde kaynatıyoruz ve vişnelerimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, on dakika kaynattım vişnemi. Sıra şimdi nişastasının içine katmak olacak. Bir yemek kaşığı nişastamız var demiştik. Az bir su ekledim ve nişastamı bu şekilde açtım. Ve bunu şimdi içine aktarıyorum.
Yine aynı şekilde kısık ateşte bir beş dakika daha kaynatacağız. Sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, sıra şimdi hamurumuzu yoğurmaya. Vişnemizi, vişneli sosumuzu kaynattık. Şu anda soğumaya bıraktık. iki yüz gram margarinimiz vardı. Onu ekliyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bütün malzemelerimizi ekleyip karıştırıp yoğurmaya başlayacağız. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Azar azar ekleyelim. Katı bir hamur elde etmeyelim. Vanilyamızı da ekleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık çok güzel bir hamur elde ettim. Siz de aldığı kadar yavaş yavaş ununuzu ekleyerek şu kıvamda bir hamur elde edin. Şimdi geçelim vişneli tartımızı yapmaya. Evet arkadaşlar, hamurumu üç parçaya ayırdım. Bu ikisini vişneli tartım için kullanacağım. Küçük yuvarlak borcamımı yağladım. Bunu da değerlendireceğiz, kullanacağız. Bunu kenara ayırıyorum. Bir tanesi arttı. Bunu da e, aynı hamurdan iki farklı tarif çıkartmış olacağız. Bunu da e, göstereyim hemen. Minik cupcake kaplarım var. Altını yağladım. E, bunda da vişneli küçük minik tartlar çıkartacağız. Videonun ilerleyen e, vakitinde size de göstereceğiz. Şimdi vişneli tartımız için başlayalım. Evet, içine koyduk. Şimdi düzenlemenin vakti. Evet, üstünün yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Üstünün yapımını biraz farklı yapacağım. Dilimleyerek yapacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kare kare olacak. Bir taraftan da fırınımızı açalım. yüz seksen derece ısısı olsun. Şimdiden fırınımız ısınmaya başlasın. Sıra şimdi vişneli sosumuzda. Gördüğünüz gibi çok koyu kıvamlı bir hale oldu. Çok güzel rengi vesaire tadı. Ve üstüne de yerimizi atıyoruz. Turtamız hazır ve fırına gönderme vakti. Evet arkadaşlar, artan hamurlarımızı minik kupkeklerin içine yuvarlayarak bu şekilde koydum. Şimdi bir aparat ile e, için iç kısmına yayacağız. Ben oklavanın ucu ile yayıyorum. Evet, altlarına minik çanak oluşturduk. Şimdi iç kısımlarına vişneli sosumuzu ekleyeceğiz. Evet, şimdi aynı hamurdan minik minik kapaklar elde etmiştik. Hafifçe bastırarak üst, üstlerini de kapatıyoruz. Minik tartlarımızı da pişirmek üzere fırına göndereceğiz. Evet arkadaşlar, tartlarım pişti. En son pişmiş halinde göstermek istedim sizlere. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenide bulunursanız çok mutlu olurum. Herkese sağlıklı günler dilerim.